Arkadaşlar
Oh, güzel. Çekmiyor, çekiyor.
çekiyorum. Çekmiyorum aslında. Çekmiş gibi diyorum.
Ya ana.
İşte arkadaşlar ben Minecraft'ta skin yaptım.
Ya çekiyor.
Kendim.
Çekmiyor ya.
Bu kendim. Ya ses çıkarma be. Kendi yaptım skin. Kendim yaptım yani. Arkadaşlar. Kendim yaptım. Çok sevdim yani skinimi.
Işığı kapatalım.
Hatta
Levent
Hayra.
Niye?
Hı. Bakın gördüğünüz gibi kendim yaptım, uğraştım.
Levent Uyuyorum.
Güzel bir tane yani. Tamam. Susun be. Minecraft. Artık geliyor arkadaşlar. Yani bayağı bir uzun sürüyor. İkinci bölümde bakmayın ki öldüm.
Bana buraya kadar
Yani öldüm. Sıçtılar ağzıma zombiler. Gelin buraya falan bir şey demiştim.
Evet, sen görme. Böyle ağzını kapat.
Artık arkadaşlar İngilizce'de oynayacağım.
Ağzını kapat, gözünü kapatma.
Minecraft. Bunu Survival'da oynadım.
Oldu.
Susun be. Bunu Survival'da yaptım arkadaşlar.
Görmüş.
Hop.
Dur.
Bunu susun be.
Ya.
Bunu Survival'da yaptım ama Game Mode'da yapıyorum nedense. Bir de şöyle havalı gidiş yapacağım şimdi.
Ben oyun oynuyorum. Ben oyun oynuyorum.
Bakın şimdi.
Bırak. Ben oyun oynuyorum.
Susun be. Böyle.
Ya, en altını yanılıyor.
Sus be.
Tamam. Yes. Dur dur dur.
Susun be. Bir dakika. Bakın şimdi havalı gidiş.
Susmayacağım. Aa, buraya ya. Ama ben kapattım. Dostum bana bekle. Kır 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 kır.
Yes.
Sen açtın. Aşağıya.
Sus be.
Çünkü ben çok ay oldu. Ben de çıktım. Neden geldi?
Hiçbir şey. İşte arkadaşlar. Bir bölümün sonuna daha geldik arkadaşlar.
Onu arkası açacağım.
Yani videonun sonuna daha geldik arkadaşlar.
Kapıyı.
Görüşürüz.